Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Merhaba demokrasiden yana adalete susamış Dikili halkı. Merhaba Atatürk'ün evlatları, merhaba. İmamoğlu'na yapılan tüm bu saldırılar bizi yıldıramayacaktır.
Bizi yıldıramaz.
yirmi üç Mart Pazar günü yapacağımız Cumhurbaşkanı adayı ön seçimini tüm üyelerimiz ve halkımızla daha coşkulu ve kitlesel katılım ile gerçekleştireceğiz. İşgali defetmesinde milletine önderlik yapan Cumhuriyet Halk Partisi kendisine oy veren seçmenleriyle birlikte tüm millete öncülük ederek geçmişin işgalcilerinin bölgesel proje ve programlarında görev alan başkanların ülkeyi karanlığa sürüklemesine izin vermeyecektir.
Olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Ama anlaşılan o ki iktidarın ceberut yöneticileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin emperyalist işgale karşı Anadolu ihtilaline önderlik eden kadrolarca kurulduğunu bilmemesidir. Tüm bu gerekçelerle adaletten, doğruluktan ve aydınlıktan yana bütün halkımızı demokrasi mücadelesine çağırmaktayız. Yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Türkiye!
Yaşasın! Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.